Virat, galiba Samrat aramızdaki durumu öğrendi.
Sai?
Nasılsın? Evdekiler nasıl? Yemeğiniz var değil mi? Ve iş konusunda sakın strese girme. Ayrıca benim için de endişelenme, ben iyiyim. Tamam mı? Sen sadece kendi sağlığına dikkat et. Tamam mı?
Sai, sen iyi misin? Neyin var senin?
Baba, neden sen o kaba adam gibi konuşuyorsun?
Ben o kaba adamım. Virat ben, Virat Çavan.
Bay Virat siz? Sai. Çok üzgünüm. Ben babamı arayacaktım. Anlaşılan yanlışlık olmuş.
Evet. Beni o kadar çok düşünüyorsun ki baban yerine beni aradın.
Öyle bir şey yok. Neden bu saatte seni arayayım ki ben? Neden seni düşüneyim hem?
Neyse, madem aradım söyle, iyi misin? Garip bir şey oldu mu hiç? İyi misin? Bir sorun var mı?
İyiyim. Zaten senden büyük sorun mu var? Komiser Virat Çavan.
Anlamadım.
Hayır hayır. Benim demek istediğim burada hiçbir sorun yok. Çok eğleniyorum. Sivrisinekler bana şarkılar söylüyor. Ve ben de alkışlayıp onları kovalıyorum. Çok eğlenceli.
Bak, orada mutlu değilsin ama...
Sen ne bekliyordun? Burada gayet iyiyim, eğleniyorum. Bunu mu? Ha? Tamam, kapatıyorum ben.
Beni dinle. Eğer garip bir şey olursa, bir ses duyarsan dışarı çıkma. Işıkları kapat. Oradan ayrılma ve hemen beni ara. Tamam mı?
Oo.
Aradığınız numara şu anda meşgul.
Lütfen aç Virat. Kiminle konuşuyorsun?
Harika.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Ee, boş mu?
Evet, buyurun.
Teşekkür ederim. Hava çok güzel.
Hı?
Şey, ben bayağıdır yanına gelmek istiyordum.
Ben de. Ah, bu- buraya.
Umarım seni rahatsız etmedim.
Hayır. Etmedin.
Aa, belki yalnız olmayı tercih ediyorsundur, ne bileyim. Bu yüzden sordum.
Niye böyle hissettin ki?
Ee, uzun süre sessiz kaldığın için tabii. Fazla konuşmuyorsun. Ee, gerekince konuşuyorsun ve tek kelimelik cevaplar veriyorsun. Evet, hmm, doğru, hayır.
Hmm. Yani her zaman hislerimizi dile getirmeyiz.
Seni anlayabiliyorum. İnsan böyle anlam dolu bakınca konuşmasına gerek kalmaz. <laughs> Gerçekten çok anlamlı bakışların var.
Belki.
Belki değil. Kesin.
Sessizliğin dilini biliyor musun?
Daha önce hiç kimse benimle bu dilde konuşmadı. Ve biri gözleriyle konuşuyorsa anlamakta iyiyimdir.
Şey, senin de bakışların çok derin.
Ne söylediklerini anladın mı peki?
Aslında henüz bir şey ifade etmediler.
Çok güzel söyledin. Çok güzel bir sesin var.
Çok güzel biri önümde dans ettiği zaman sesim olduğundan güzel çıkıyor.
Hmm. Çok edebi.
Edebi konuşmaları seviyor gibisin sen.
Neleri sevip sevmediğimi çok çabuk tahmin ettin. Hiç fena değil.
Benim hakkımda birçok şeyi tahmin ettin. Mesela yalnızlığı sevdiğimi, fazla konuşmadığımı, sessizliği sevdiğimi, tek kelimelik cümleler kurduğumu. Mesela hmm, ha, evet, hayır. Ama sanırım ben de senin hakkında bir şeyler tahmin edebilirim.
Tamam. Hakkımda bir şey tahmin et.
Tıpkı gözlerin gibi sen de açık sözlüsün. Bana kalırsa içini rahatça dökebiliyorsun.
Tamam.
Dürüst kişileri seviyorsun. Yalanı değil. Ve gezmeyi seviyorsun. Müzik
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.